dambuş çekerim İsimsiz Aa abi pro'ya girelim lütfen. Konya, e, Torku, Konya Torku Konya Osmanlı maçıyla başlayacağız. Geldi mi sen? Yok ne be? Be. Gelin be. Fırlatın be Gelsene be. Pas atarım bomba. Be. Adamın önüne <laughs> orka pas atarım bomba. Be. Gönder içeri be. Oğlum adamı kaleye attı direkt ya. Pas istiyorum Cha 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 cha. Bir bir Harika bir ara top attım be. Oğlum senin yapacağın ya? <laughs> Adam bir türlü orta yapamıyor. Abi ya da vur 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 vur. Ya da boş var yayını kapatacağım ya.